Evet değerli öğretmenlerim, ilk yardım sorularıyla devam ediyoruz. Şimdi demiş ki aşkın hangisi yanlış bir bilgidir? Burun kanamalarında yaralının başı evet arkaya doğru İlk soruda da A şıkkına konmaz ki arkadaşlar. Burun kanamalarında baş öne eğilir. Ve buraya burun boşluklarına bas uygulayacağız ve soğuk uygulayacağız arkadaşlar. Bir 10 dakika boyunca bu işlemi uyguladıktan sonra zaten kanama duracaktır. Eğer durmuyorsa tabii ki de 112 aranabilir ya da çocuk hastaneye götürülebilir. Kulak kanamalarında kulağı tıkamadan kanayan kulak gazı bezle kapatılır ve kişi kanayan tarafa yatırılır. Evet. Kulak kanamaları beyin kanamasının habercisi olabilir. Tamam mı? Eğer kişide bilinç kaybı söz konusuysa kişi yere yatırılırken kanayan kulak tarafına doğru yatırılır. Ve burası tıkamadan arkadaşlar, tıkamadan bir bez kapatılır şöyle hafiften. O da yerden mikroorganizma gelmesin diye. Bu doğru bir şık. Turnike uygulaması uzuv kopması gibi ağır yaralanmalarda uygulanır. Bir saat çok güzel. Turnike uygulaması. Ağır bir yaralanma söz konusu olacak. Uzvu kopmuş olabilir ya da çok büyük derin bir yara söz konusu. Bu durumda yoğun bir şekilde kan akışı olacaktır. Amacımız ne? Bunu engellemek. Bunu yavaşlatmak. Tek kemik üzerine turnike yapılır. Turnike uygulandıktan sonra kişinin üstüne T harfi yazılır. Büyük bir deprem olmuş olsun. Ya da büyük bir patlama olmuş, yaralılar olmuş olsun. Turnike uygulanır Aytekin'e. Aytekin'in üstüne bir T harfi ve turnikenin uygulandığı saat eklenir. 14.48. Belli aralıklarla 15 dakikada bir, 20 dakikada bir, 25 dakikada bir arkadaşlar gevşetilir ve tekrar sıkılır. Unutmayın. Gevşet sık durumu turnikelerde uygulanmak durumundadır. Eğer uzun süre turnike sabit şekilde kalırsa kişide kangren gibi durumlar görülür. Eğer uzvunu kaybetmeyecekse de yanlış turnike sonuna uzvunu kaybedebilir arkadaşlar. Şiddetli kanamalarda kanayan bölgeye bez bastırdım. Islandıkça üzerine yeni bez ekledim. Önceden eklenen bezi kaldırmadım. Bravo. Küçük yaralanmalar oldu. Mesela meyve soyuyorduk. Meyve soyuyorduk, soyduk, soyduk, soyduk. Bir parmağımız kesiliverdi. Sabunlu suyla yıkarız arkadaşlar. Bunun için hastanelere, acil servise gitmemize gerek yok. Ama kan kesilmiyordur, gideriz. Şiddetli kanamalardan kastı arkadaşlar bıçaklanma söz konusu olsun. Hatta şöyle bir hikayemiz olsun.
Göğüsten bıçaklanalım, bir de karından bıçaklanalım. Yolda gidiyoruz. Arkadaşımız göğsünden bıçaklandı. Adam bıçağı soktu, bıçağı çıkardı gitti. Arkadaşımıza yapmamız gereken durum yere oturup pozisyon vermek ve arkadaşlar yaralı bölgeye, kan akan bölgeye bezle tampon yapmak. Bezle tampon yaptığımızda, bu arada 112 ile aramış olduk. Hani temel yaşam desteği anlatmıyorum arkadaşlar. Ben süreçleri atlayarak anlatıyorum. Az sonra temel yaşam desteğini anlatacağım. Kafalarınız karışmasın. Yarı oturur pozisyon verilir. Çünkü göğüste yara var. Ciğerleri etkileyecek. Buraya bir bez bastırılır. Bez ıslandı, bez çirkinleşti. O bezi kaldırayım, başka bir bez. Hayır. O bezin üstüne yeni bez. O bezin üstüne yeni bez. Çünkü koymuş olduğun ilk bezle birlikte trombositler, kan pulcukları çalışmaya başlar. Kan pıhtılaşmaya başlar. Sen yeni bir bez eklemeye kalktığında, kaldırdığında o eski bezi yara tekrar akış haline geçecektir arkadaşlar. O yüzden kaldırmadan bez bez üstüne bez bez üstüne. Tamam. Şimdi de arkadaşımız karnından yaralanmış olsun. Karnından bıçağı soktu, çekti ve gitti. Kişi sırt üstü yatırılır ve kanayan yere yine bası uygulanır arkadaşlar. Bez, bez üstüne, bez, bez üstüne. Çünkü şiddetli kanama söz konusu. Bu bez kaldırılıp yeni bir bez eklenmez. Bıçağı aldı, soktu götürdü diyorum. Bıçağı soktu götürmedi. Ya da başka bir cisim soktu. Mil soktu veya <coughs> başka delici bir cisim sokuldu. Burada biz ilk yardımcı olarak bunu arkadaşlar sökmeyeceğiz. Mesela Yeşilçam'da Cüneyt abi oku söküyor ya da kırıyor vesaire. Biz işlem uygulayamayız arkadaşlar. Dokunmayacağız. Kanamayı arkadaşlar durduracak hareketlerde bulunacağız. Bas uygulayacağımızı söyledik. Bez bez üstüne uygulayacağımızı söyledik. Profesyonel kişiler yani 112 gelecek ve onlar uygulayacak işlemleri onlar yapacak arkadaşlar. Biz oraya batmış, saplanmış cismi sökmek gibi bir hata yapmayacağız. Aklınızda bulunsun. Kişilere şok pozisyonu vermek için yaralı sırt üstü yası doğrudur. Şok arkadaşlar kan dolaşımıyla alakalıdır. Kan dolaşımında bir sekte meydana geldiğinde kişide bir sersemlik, bir ahmaklık, aptallık durumu ortaya çıkar baş dönmesiyle birlikte. Kişi şoka girmiştir. Şoka giren kişiye şok pozisyonu verilir. Şok pozisyonunda şöyle bir ilkel şekilde çizeyim buraya arkadaşlar. Kişinin başı olsun. Sırt üstü yatıralım. Ayakları kalp seviyesinin 30 santim üstünde tutalım. Eğer kişide arkadaşlar kusma varsa bak başını sağa ya da sola yatıralım. Kusuyor şu an.
Ve vücut ısısını korumak için de üstünü bir battaniye veya başka bir örtüyle örtelim. Şok pozisyonu nasılmış? Sırt üstü yatır, ayaklar 30 santim yukarıda kalp seviyesinin üstünde. Kusma varsa baş sağa ya da sola yatırılacak. Vücut ısısını korumak için üstü örtülecek. Çizmiş olduğum şekil sizlerde kalıcılık sağlar umarım. Demek ki burun kanamalarına baş öne eğiliyormuş. Bir diğer soru. Şimdi temel yaşam desteği var, hayat kurtarma zinciri var arkadaşlar. Karıştırıyorsunuz bunu, öyle anlatacağım. Önce temel yaşam desteğini değil de hayat kurtarma zincirini anlatayım. Diğerini daha çok açmamız gerekiyor. Bakınız, hayat kurtarma zinciri sabit bir bilgidir. 4 halkadan oluşan bir bilgidir. Adam diyor ki temel yaşam desteğine göre ilk ne yapılması gerekir? Hayat kurtarma zincirine göre ilk ne yapılması gerekir? Bize göre hep 112'yi aramak geliyor. Hayır. Temel yaşam desteğine göre ilk ne yapılması gerekir derse temel yaşam desteğine göre ilk koruma yapılır arkadaşlar. Tamam mı? Önce güvenliktir. Önce kendinin ve yaralının güvenliğini sağladıktan sonra 112'yi ararsın ve daha sonra ilk yardım biliyorsan ilk yardım uygularsın. Biz buna koru, bildir, kurtar diyoruz arkadaşlar. Temel yaşam desteğinde de bu şekildedir. Koru, bildir, kurtar. Tamam. İlk yardıma göre ilk ne yapılması gerekiyormuş? Koruma, güvenlik yapılması gerekiyor. Sonra 112'yi arayacaksınız. Sonra ilk yardım biliyorsanız kurtarma evresini uygulayacaksınız. Temel yaşam desteği bu şekilde. Anlatacağım, orayı açacağız. Bir de hayat kurtarma zinciri var. Bak bu ayrı bir şey. Bu sabit. 4 basamak, 4 halka. Yazar böyle. Şöyle yan yana 4 tane halka vardır. Bir kaza durumu oluştu. Bir yaralanma durumu oluştu. Diyor ki önce 4 halkanın önce 112 aranır. Demek ki soru kökünde hayat kurtarma zincirine göre ilk ne yapılması gerekiyor derse 112'yi arayacaksınız. Temel yaşam desteğine göre ilk yardımın temeline göre ilk ne yapılması gerekiyor derse, yani genel sorumuzu sorarsa önce güvenlik diyeceksiniz. Koruma yapacak kendimizin ve yaralının güvenliği diyeceksiniz. Hayat kurtarma zincirinden devam ediyorum. Önce 112 aradım. Sonra olay yerinde sen ilk yardım yaparsın.
Sonra olay yerine ambulans gelir. Ambulansta ilk yardım yapılır. Sonra hastanenin acil servisinde arkadaşlar ilk yardım yapılır. Bak step step hayat kurtarma zincirine göre ilk 112'dir. İkinci basamak sen, yani kişi, oradaki kişi ilk yardım uygulayacak. Üçüncü basamak ambulansta ilk yardım uygulanacak. Dördüncü basamak hastanenin acil servisinde ilk yardım uygulanacak. Sağlık kuruluşuna haber verdim. Alo 112. Olay yerinde temel yaşam desteğini ben verdim. Ambulansta verdiler. Hastanede verdiler. Hastayı eve götürüp evde bir takım müdahaleler. Art niyet var burada. Hasta eve götürdük. <laughs> Yani burada hastaya müdahale yapılmaz. Şimdi ilk yardımla ilgili birkaç bilgi vereyim arkadaşlar. İlk yardımdaki amaç hayati riski ortadan kaldırmaktır. İlk yardımda bizim amacımız alıp burada adamı kalp ameliyatı falan yapmak değildir. Böyle bir haddimiz yok. Biz hayati risk var, bunu ortadan kaldırmaya çalışacağız. İlk yardım olay yerinde yapılır. İlk yardım olay yerinde kim varsa onlar tarafından başlatılır ve yönetilir. İlk yardım orada hangi malzemeler varsa olay yerinde onlar kullanılarak yapılır. İlk yardım yapabilmeniz için hemşire, doktor, ebe olmanıza gerek yok. Ama bilgi şurada değişiyor. Şimdi 112'yi aramak da bir ilk yardımdır. Güvenliği sağlamak, kişileri sakinleştirmek de bir ilk yardımdır. Bir şey bilmediğiniz için bir şey yapmamanız da bir ilk yardımdır. Şimdi Türkiye'de herkes bilir. Herkes bir iş yapmak durumunda kendini hisseder. Ama öyle değil dostlar. Bir şey bilmiyorsak sadece 112 aramak da bizler için bir ilk yardımdır. Uyarı nerede başlıyor? Kurtarma evresinde. Evet, korudun. Güvenliğini sağladın, kendi güvenliğini sağladın. 112 aradın, bildirdin. Ama kurtarma evresinde muhakkak ilk yardım bilgisi olacak. İlk yardım eğitimi alınmış olacak. İnsan metabolizmasıyla bilgilere sahip olmamız gerekiyor. İlk yardım uygulayabilecek gerekli kabiliyeti ve bilgiye önceden sahip olmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani biz kurtarma evresinde biraz olsun değil, ilk yardım bilgisi istiyoruz. Tamam? Bu soruyu da böyle kapatmış olalım. Birçok bilgiyi vermiş olduk.